Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Terapix jel nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Terapix berrak, açık sarı renkte bir jeldir. Haricen kullanılır. Jelin her gramı 5 mg piroksikam isminde etkin madde içerir. Terapix 50 gramlık tüplerde sunulur. TERAPİX'in etkin maddesi piroksikamdır. Non-steroid antiinflamatuvar ilaçlar grubuna dahildir. Terapix etkilenen kas ve eklem üzerindeki cilde sürüldüğünde eklemlerdeki ve kaslardaki şişliği azalmaya ve ağrıyı kesmeye yardımcı olur. Terapix, romatizma, burkulma, incinme ve eklemlerde hafif kireçlenme tedavisinde kullanılır. Terapix jeli kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Terapix'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer piroksikam ya da yardımcı maddelerden herhangi birine, piroksikamın herhangi bir başka bir formuna, aspirine ya da ağrılı kas ve eklem tedavisinde kullanılan diğer ilaçlara alerjiniz varsa, kaşıntı, ciltte kızarıklık, nefes alma güçlüğü, astım, burunda polip gelişimi, burun akıntısı, kurdeşen veya baş veya boyunda şişme olduysa, Terapix'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Terapix'i kullanmadan önce doktorunuz ve eczacınızla konuşun. Eğer karaciğer rahatsızlığınız varsa, böbrek rahatsızlığınız varsa, lokal tahriş gelişirse, göze, mukozaya, açık yaraya uygulamayınız ve uygulama yerini etkileyen deri hastalığı varsa kullanmayınız. Piroksikam kullanımı ile sıklıkla gövdede merkezi kabarcıklarla görülen kırmızımsı lekeler ve dairesel yaralarla ortaya çıkan Dress sendromu, Stevens-Johnson sendromu ve toksik epidermal nekroliz adı verilen hastalıklar içeren hayatı tehdit edebilecek deri döküntüleri rapor edilmiştir. Terapix de dahil olmak üzere non-steroidal antiinflamatuar ilaçlar böbrek hasarına ya da böbrek yetmezliğine neden olabilir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Çocuklar ve ergenlerde Terapix'in 12 yaşın altındaki çocuklarda kullanımı tavsiye edilmez. Terapix jel'in olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Terapix'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Aniden güçlükle veya gürültülü bir şekilde solumak, nefes almada güçlük, ateş, göz kapaklarında, yüzde veya dudaklarda şişme, tüm vücudu etkileyen deri döküntüsü ya da kaşıntı, hayatı tehdit etme potansiyeli olan deri döküntüsü, yaygın olmayan yan etkisi, bulantı, hazımsızlık, midede rahatsızlık, seyrek yan etkisi, karın ağrısı, mide mukozası iltihabı, bilinmeyen yan etkisi, Terapix'in uygulandığı bölgede kızarıklık, döküntü veya kaşıntı, güneşe karşı deri hassasiyeti, akciğerdeki hava yollarında daralma, nefes darlığı, bu yan etkiler Terapix'in kullanmayı bıraktığınız zaman kaybolur. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Terapix jel nasıl kullanılır? Terapix'i her zaman aynen doktorunuzun ve eczacınızın söylediği gibi kullanınız. Emin değilseniz doktorunuza ve eczacınıza danışınız. Terapix deride kalmayana kadar ovarak sürünüz. Bunu günde 3 ya da 4 kez yapınız. Belirtilerinizde iyileşme olmazsa doktorunuza söyleyiniz. Doktorunuz ya da eczacınıza danışmadan Terapix'i 4 haftada uzun süre kullanmayınız. Terapix'i zarar görmüş deriye, mesela yaralı, çizik, enfeksiyonlu ya da iltihaplı deriye sürmeyiniz. Terapix'i gözünüzün yakınlarına, buruna, ağıza, üreme organlarına ya da anüse uygulamayınız. Bu bölgelere temas halinde su ile durulayınız. Terapix uygulanmış bölgeye kumaş ya da bandaj ile kapatmayınız.
Uygulama yolu ve metodu ise terapix sadece haricen deriye uygulanır. Tüpü delmek için kapağı ters çevirip tüpün ağız kısmını çevirerek bastırınız. Jeli etkilenmiş bölgeye 3 santim genişliğinde sürünüz. Terapix'i kullandıktan sonra her zaman kapağını kapatınız ve ellerinizi yıkayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, terapix 12 yaşın altındaki çocuklarda kullanımı tavsiye edilmez. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda kullanım için özel bir kullanım uyarısı bulunmamaktadır. Terapix'in saklanması, Terapix'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.